Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrah. Bu videomuzu sizlerle beraber P U B G New State'in hatasını çözeceğiz. Bu tarzdan videolar istiyorsanız aşağıya yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, P U B G New State geldi ve bunu indirdik biz. Ben de indirdim tabii tüm arkadaşlar olarak. Onlar da işte böyle indirdi ve bizi nereye attı? Hop, Google Chrome'a bizi attı arkadaşlar. on üç nokta yüz on üç nokta bu bağlantıya attı bize. Dedi ki yukarıda belirtilen adımları izleyin diyor ve işte <clears throat> cihazınızın işte, e, diyor ki hile hüle varsa falan diyor, bunları vesaire kapatın vesaire diyor. Hile hüle yok aslında kardeş. Şimdi <clears throat> şöyle açmıyorsa şimdi bu P U B G New State'in çözümüne gelelim. İlk önce çözümü için ayarlara geliyoruz. Ayarlardan sonra geliştirici seçeneklerine geliyoruz arkadaşlar. U S B hata ayıklamayı ve geliştirici seçeneklerini, e, kapatıyoruz. Geri çıkıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi geç-, geliştirici seçenekleri komple kayboldu ayarlardan. Geri çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde kapatın diyor ve bakalım bastığımızda neler olacak. <clears throat> Merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, P U B G New State açıldı. Bekliyoruz. Evet, P U B G New State ekranı geldi. Ve telefonumuz versiyonu açtı. Gördüğünüz gibi versiyon yani şey açıldı. Ben giriş yaptım, ekran gelecek şimdi hani. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Başka hata düzeltmeleri için, başka rehberler için de <clears throat> takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.